Taking this too hard.
We the best music. Another one. Another one. DJ Khaled.
Scratched a million off my checklist 3 years ago. At 2 zeros to the one, I'm in a different mode. This my life, do what I want, I be with different hoes. You know the pick and roll, I picked her up and sent her home. I got rich, I'm strong, we get them in and get them gone. You know Trappy just got out, ain't have to put them on. We the ones who got the numbers to put the city on. It's the middle of the summer, I got a hoodie on. My demon time ain't nothing nice. I try not to wear nothing tight. I came up off of shooting dice. Yeah. My little brother ain't living right, my sister.
Güzel. Evet, yolculuğumuz bitti. Geldik şimdi koçumuzla buluştuk tabii. Geleli birkaç saat oldu. Ben idman öncesi Muhammet Kodalak zaten tanımayan yok.
Herkese selam arkadaşlar.
Instagram'dan çok kez paylaşıyorum. Abi top biraz sende.
Eyvallah, sağ ol Faruk'cum. Eyvallah. Arkadaşlar güzel bir antrenman yapacağız. Yarışa 3 hafta var zaten. Hem Faruk'un formuna bakacağım. Birlikte omuz ve bacak yapacağız ama o bacağı çok yoğun yapacak. Omuzu biraz daha soft yapacak.
Benim için bacak daha önemli olduğu için sert.
Aynen. Yarışmasına da 3 hafta var zaten. Gym Kong'dayız. Ondan sonrasında da güzel bir şeyler atıştıracağız. Güzel bir video olacak. Benim için ayrı comeback serisi çekeceğiz. 2 tane kameramız var. Fazla fazla. Buradan 2 tane video çıkacak. Biri Faruk'un kanalına.
Bugün çok güzel şeyler çıkacak zaten.
Aynen.
Abimin comeback'i var. Çok deli dönüyor.
<laughs> Aynen.
Onu yani bilmeyen takip etsin. Dehşet şeyler çıkacak eminim ben.
Eyvallah. İnşallah daha güzel olacak.
Şu an bile ben çok beğendim.
Şimdi Eylül yarışı için Faruk müthiş bir kütle kazandı. Geçen sezonda yapmıştık. Bu sezon bir yaklaşık 15 kilo kadar fazla, podyum kilosu olarak 15 kilo fazlası oldu.
Podyum kilosu üstüne.
İnanılmaz bir off sezondan sonra. Bu Eylül'de de bu arada Faruk yani 59 tane atlet var. İnanılmaz bir şey olacak.
Bu katılım da, yarışa katılım çok fazla.
Evet.
Bizim atlet sayısı da MK Team olarak çok güzel.
Çok güzel olacak. Aynen. Kesinlikle. Erkenden gideceğiz tabii. Yerlerimizi ayırttık İzmir'de. Kişiye özel isimli tişörtlerimiz basıldı. Kalan şeyler güzel bir peak week yapacağız. Bütün atletlerimle beraber çok güzel. Orada da tabii çekimler olacak. Aynı zamanda İzmir'de spor salonumuz şimdiden hazır. Gideceğimiz kontroller olacak. Bayağı bir keyifli olacak. Umarım güzel başarılar da elde ederiz.
İdman öncesi yemeğimi ben yedim abi, zaten bir şey çok da <laughs> olmadığı için.
Aynen. Zaten hani yemese de olur seviyesinde bir yemek yani.
Evet, o yüzden biz
Ben de zaten yeni yiyip gelmiştim.
bu arada Peak konusunda zaten Türkiye'de yani yükleme konusunda Peak Week'te Kodalak kondisyonu ıskalamaz.
İçeride antrenman sonrası bir şeyler atıştırırız. Eyvallah.
O abi artık o lakabın olacak yani, öyle bir lakap çıkacak büyük bir ihtimal.
İyi zirvelerim. Aynen. Aynen. Güzel bir süreç olacak. Bir de Faruk çok güçlü. Ben bu ilerlemesini, bu kadar 15 kilo kas kütlesi kazanmasının aslında büyük sebebi de çok ciddi ağır çalışıyor. Gerçekten canlıda ona ilk kez antrenman yaptıracağım.
Ben de merak ediyorum hani yani 3 hafta olmasına rağmen ciddi ağırlıklarla çalışıyor. Bayılırım böyle hardcore çalışan adama. O yüzden özellikle bacakta gebertebildiğim kadar gebertmeye çalışacağım bacak.
Abi en son pazartesi bacak attım. Bugün cumartesi. İyi dinlendirdim. Hiçbir sıkıntı yok. Pazartesi işte en son ağırlıklarım abi serbest squat'ta. 4-4 plaka yine 8-10 tekrarlarda.
Yani 3 haftada bu yani çok iyi rakam yani. Hani bu kadar az yemek yiyen bir adam. Yani bu biraz da aslında çalışma stiliyle alakalı. Tam benim stilim. Yani benim stilimde aynı hareketler. Sürekli aynı hareketleri yapıp yavaş yavaş o harekette güçlenmek ve daha fazla kilo kaldırmak. Çünkü yani bence şu çok mantıklı değil. Örnek veriyorum, bir hafta incline dumbbell press yapıyorsun, bir hafta incline barbell press yapıyorsun, bir hafta incline machine press gibi değil de incline barbell press yapıp her hafta onda daha fazla gelişmeye çalışıyorsun. Faruk da bunu çok güzel yapıyor. Çok uzun süredir deadliftler yapıyor, ağır squatlar yapıyor. O yüzden arka bacağından da her yerinden de o kazandığı kas kütlesi ortada. Gerçekten ben de merak ediyorum. Yani merak ediyorum derken ben zaten her 3 günde bir görüyorum.
Her hafta
Canlı olarak nasıl? Hep beraber izleyeceğiz içeride.
göreceğiz.
Gym'de görüşürüz.
Gym'de görüşürüz.
Faruk Smith Machine'le başlayalım.
Başlayalım.
Ön omuzla. Sen zaten çok yoğun benle yapmazsın. Her hareketten benim sistemde zaten ön omuz, yan omuz, arka. Bir tur daha dön ve trapezle bitir. Faruk ön, yan, arka yapar.
Bacağı.
Sonra bacağa geçeriz. Ben bir kontrol edeyim.
Bazen bakalım.
Şu an çok iyi. 20'likle başlayalım.
Yeah, it's for the players out there. Check out this dope shit, man.
Şimdi 10-10 gidelim.
14 takalım abi.
10-10 gidelim.
5
12-15 gibi bir şey yaptım. Faruk geldi. Evet. Yani bir günde iki yemek videosu yok. Bir 10 daha devam edelim.
Onlar da.
Bunda Biraz 40'a hızlı çıktık. Yaparım ama bir dahaki sette dirsek supportlarını da takacağım.
Bir dahaki sette. Abi sen çok arttırır mısın bundan fazla?
Bundan fazla bilmiyorum şimdi. En çok bu kadar yapmıştım. Şimdi bunun üstüne herhalde 5 daha koyarım gibi geliyor bana.
Abi bu arada
Belli olmaz. Şimdi bu set yapayım, söylerim.
Yes, for the players out there, check out this dope shit, man.
Okey, 8 yaptım. Öyle saydım. Belki 9, belki 7. <laughs> Aferin. 7. Aferin sana be. 8. 2. 2. Hadi. Aferin sana. Süper. Bak. 5 koyalım.
güzel bir sette tükenişe gitti.
Herif güçlü diye boşuna demedim. Hani bunu böyle kaldıran bir bacak yapar. Yeni rekoruma hazır mısın? 45-45. 6 tane yaparsam olay bitti. İyi güçlü abi. 45-45 yaparsam olay tamam. Ha.
Abi yaparsan kendini geçtin.
Geçtim.
Ben de yaparsam kendimi geçtim galiba abi.
Bayağı kuvvetlisin. Yani bunu omuz böyle çalışan bacağı yanlış anlama gebertiyordur yani.
Abi en zayıf noktam omuz.
Yandan bacak ver de bir görsün yandan yandan. Nasıl?
Abi herkes Emin Çapan deyip duruyor, ben sana söyleyeyim.
Maşallah maşallah.
Çok iyi.
Ama şöyle bak. Sana bir tavsiye, güzel bir diyorsun ya. Arka bacağın hiç orası bomboş kalacak ki orası iyice sarksın.
Gel.
Kalçanı sıkmaya çalış. Heh, bak gördün mü farkı?
Evet, evet, evet.
Zaten bana gerek yok.
Bayağı bombelendi.
Daha demin
IFBB Pro Emin Çapan'dan trikler.
Ve buradaki tek yapacağın şey kalçanı sıkacaksın. Bura boş kalacak böyle. Aynen bak görüyor musun? Boş kalacak.
Evet.
Boş kalırsa önden.
Çok güzel. Nasıl? Üf.
Sana şurası biraz daha gelsin. Şurası tam.
<laughs> For example, bir daha abi. Bir daha orayı bir göster.
Ora bak terzi kasılıyor da şu an.
Heh.
Yani ora biraz ya var ama güzel bacaklı.
Biraz vaktimiz var abi.
Kalça nasıl?
Bu seti çekmemiz lazım.
Kalça güzel abi.
Açık mı?
Açık.
Okey. Bantlıyorlar ya ağır gibi.
Aynen. Ronnie'nin giydiği var ya. Ama şu basarsam hakkını vermiş olurum.
Yani
Abi yok mu arkaya bir fark bacak?
bence ayakkabıyı çıkar o güzel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam. Devam.
Haydi.
Devam, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir tane daha, hadi hadi, rahat bir tane daha, rahat bir tane daha. Çok iyi. Gel biraz, gel biraz. Çok güzel, çok güzel. Bırak orayı. Harika güzel set oldu. Çok çok güzel. Hadi bir tane gel abi. Bunu çektiniz değil mi?
30 var değil mi abi? Aynen. Abi ben bir 8 saydım galiba değil mi?
8 8.
Çok iyi. Şimdi ben de 8 çıkartırsam çok iyi.
Ben okey. Güzel set. Hadi. Hadi. Aferin. 2, aferin. 3, 4, 5, hadi. 6,
Bas.
7,
Bas.
8, son. Hadi.
Bas.
Aferin. Senin abi.
Abi ben onda bu kadar güçlü değilim, sen varsın diye bastın.
Faruk olmayacak. Yok. İyi güçlüsün. Hani demek yemek yesen yanlış anlama çok rahat 50-50 yaparsın.
Sıfır kaç?
55 bile yapar yani. Şimdi bence onlarla başlayalım. Oturarak daha güzel oluyor. Oturarak yapalım. Oturarak yapacağız ki ayaklarımızdan hiç destek almayalım.
Destek almayalım.
Yeah. Pull up in Lexus like it's 07. I just hit a lick, gotta hit the next one. Last year, I know you learned your lesson. I could GPS you if you need a dressing.
Kaldır.
What's up about the bigger homie, but I'm 1 year older than my little homie. 09, it was spitting on me, but I'm young, money got it written on me. Okay, now we got some action. Everything I said it happened. That boy light is Michael Jackson. Put off verses, he been blacking. Chasing women a distraction. They want me on TV right next to me. You cannot be here right next to me. You see me right next to me. I hate a rapper especially. They feel the same, but they hide it. They just discuss it in private. Don't get along, man, we tried it.
Aferin.
What's the point in even trying?
Çok güzel.
I hate a goofy especially. They always dying to mention me.
Aynen.
They gotta die out eventually. I cannot give you the recipe. You know the game is so separately. Swear I just had an epiphany. It cost me 50 at Tiffany.
Aynen abi.
Shout out to Tiffany.
Yeter. Okey.
Abi yanında yarım kadar kaldım var ya.
Yok be. Sen diyettesin normal. Senin düşündüğünden uzun kollu falan.
Okay, now we got some action.
Hadi. İyice yağımızı otur.
Everything I said it happened.
Aferin.
That boy light is Michael Jackson.
Aferin Faruk.
Put off verses, he been blacking.
Hepsi yan omuza.
Chasing women a distraction.
Aferin.
They want me on TV right next to me.
Birazcık daha kaldır ayağını.
You cannot be here right next to me.
Aferin.
You see me right next to me.
Hadi iki tane daha. Hadi.
I hate a rapper especially. They feel the same, but they hide it.
Aferin.
Up in Lexus like it's 07. I just hit a lick.
8-10 arası yaparsam iyi.
Yeah, I know you learn your lesson. I could GPS you if you need a dressing. What's up about the bigger homie, but I'm 1 year older than my little homie. 09, it was spitting on me, but I'm young, money got it written on me.
Gel.
Okay, now we got some action.
Biraz daha.
Everything I said it happened.
Haydi.
That boy light is Michael Jackson.
Gel yukarı.
Put off verses, he been blacking.
Okey.
Hadi son.
They want me on TV right next to me. You cannot be here right next to me. Don't you see me right next to me? I hate a rapper especially. They feel the same but they hide it. They just discuss it in private.
5, hadi.
Don't get along and we tried it.
6.
What's the point in even trying?
7. Hadi son.
I hate a groupie especially.
Aferin.
They always dying to mention me.
Aferin.
They gotta die out eventually.
Şimdi rear delt machine yapacağız. Ondan sonra Faruk ufaktan bacağa doğru kayacak ama bir tane de traps yapacak.
Bacağa doğru.
Ondan sonra.
Lexus like it's 07. I just hit a lick, gotta hit the next one. Yeah, I know you learn your lesson. I can GPS you if you need addressing. What's up about the bigger homie, but I'm 1 year older than my little homie. 09, they was spitting on me, but I'm young, money got it written on me.
Hedef bölge. Sırta katılmadan. Arka omuzda.
Okay, now we got some action.
Aferin Faruk. Tam sevdiğim atlet antrenmanı. Anladın mı? Böyle herif odaklanıyor, fokuslanıyor yani. Adeleye yediriyor o ağırlığı. Eziyor resmen. Aferin. Yani bakarken benim arka omuzlarım çalışıyor kadar hissediyorum. Ha, benim için üstü o kadar değerli mi yok. Herifin yıldız olan kısmı bacakları. Yandan bacağı bir koyuyor. Altta böyle bebek yastığı. Yeter oğlum, kaç 50 tekrar yaptım. <laughs> Hızımı alamadım abi. Ey.
Lexus like it's 07. I just hit a lick, gotta hit the next one.
Ey. Ey.
Yeah, I know you learn your lesson. I can GPS you if you
Çok güzel bu ya.
but I'm 1 year older than my little homie.
Aferin, çok güzel.
09, they was spitting on me, but I'm young, money got it written on me.
Aferin. Güzel.
Okay, now we got some action. Everything I said it happened. That boy light is Michael Jackson. No verses, he been black. Chasing women a distraction. On TV right next to me. You cannot be here right next to me. Don't you see me right next to me? I hate a rapper especially. They feel the same but they hide it.
Son. Son set.
They just discuss it in private. Don't get along, man, we tried it.
Ey.
What's the point in even trying?
Ey.
I hate a groupie especially.
Ah.
They always dying to mention me. They gotta die out eventually. I cannot give you the recipe. You know the game is so separately. Swear I just had an epiphany.
Şimdi üstten sonra bakalım çünkü bacaktan sonra bacakların kapanacak zaten. Çünkü bir tek trapez yapacaksın. Faruk şuraya geçelim. Şurada. Sık, kal.
Orada kal yani.
Kalçadan başlayayım diye.
Evet. Yani şimdi kalçana odaklanırsan sırtını tam açmıyorsun.
Evet.
Tamam. Önce her şeyini tamamla, en son kalçayı sık.
Bayağı. Tamam, bozma.
Evet, şimdi koçla ayrıldık. Çünkü onun omuz benim bacak odaklı bir idman olacak. O omuz için bir 2-3 hareket daha yapacak. Ben önden bacağa başlayacağım. O da bacağın yarısında gelecek. Yani o 5 omuz yaptıysa ben 3 yaptım. Yani 5 yapacaksam bacağı o 3 yapacak. Tarzında olacak. Siklet farklılığı ve benim yarışmam az kaldığı için. Yavaş yavaş bacakları ısındırıyorum. Az sonra sert squat'a gireceğim çünkü. Ufak ufak böyle bir squatları. Bacaklar yorgun, bir de pozdan sonra. Zaten bir idman orada yaptım ben. Pozdan sonra çok fena oluyor. Tek dinlenelim. Ondan sonra güzel bir squat kendim gözüme kestiriyorum. İlk defa o.
Biraz ceset gibi bir makine de.
Abi ya bizim sonunda bacak namına hiçbir şey yok. Serbest squat, extension curl.
<laughs> Yeter.
Yeter. Başka hiçbir şey yapmadım bugüne kadar.
Aynen. Demek ki extension ve squat'la da oluyormuş.
İmkansızlıklar. Yeterince sert yapınca.
Daha yeni başlıyoruz. Faruk güçlü adam ya. Çok sevdim yani. Antrenman stilini çok sevdim. Yani stil derken antrenmanda canlı izlemek keyifli. Bayılırım böyle egzantrik hareket yapmayıp ana hareketlerde yapıştıran adamlara.
You see our love is like dynamite. It's no surprise you got one-way eyes. Well, you're killing me. Your love's a guillotine. Not yet a man, just a punk in the street.
Hadi. 6, 9, 10, 2, 2, 2. Hadi. Bırak.
Benim için çok okey setti. 12 tekrar. Tabii biraz da ağlayalım. Yol yorgunluğu var falan filan.
Hadi adam. 3 hafta kala 3 ay boyunca 4 plaka squat. Yes be. Helal sana Faruk. Aferin. Aferin. Aferin be. İnanılmaz. Bas. Çok iyi.
Bas bas bas, daha var, daha var, daha var. Rahat. Bas. Gel gel, rahat ol. Hadi. Hadi. Bir. Daha değil. Devam. İki. Bir tane daha. Hadi bakayım. Bitti. Bas. Bırak. Son bir tane.
Haydi.
En iyi tekrar. Hadi bakayım. En iyi tekrar. Bas. Hop. Bas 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 bas. Al. Kapat. Şimdi hiç durmadan lunge. Boşta. Aynen. Bacaklarını biraz sıkıyor. Bas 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 bas. Haydi.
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 Çok sağ ol abi.
Geçmiş olsun.
Abi misafir de ettin.
Eyvallah, ne demek ya? Seve seve. Az kaldı. Başarılar diliyorum. İzmir'de görüşürüz inşallah.
İzmir'de hep beraber abi.
İnşallah.
Evet, bugün konuşamıyorum. Nabız yine çok güzel. Kendime gelirim. İstanbul'dan çıktık geldik. Zaten yolculuğu gördünüz. Yorgun argın bir şekilde koçun yanına indik. Güzel bir sohbet muhabbet, enerji depoladık. Buğra abi, Emin abi misafir etti, çok sağ olsunlar.
İdmana girdik. Koç omuz odaklı, ben bacak odaklı. Omuz bacak yaptık işimiz aslında. Beraber başladık, ayrıldık, birleştik, tekrar ayrıldık. Hem onun YouTube kanalına güzel bir içerik geldi. Kendisi comeback'te şu an. Hem benim için yarışma 2-3 hafta kala bir form kontrol ve doping oldu. Şu an form güzel nokta. Ben ne kadar beğenmesem de güzel noktada sanki. Yarışmayı göreceğiz. Şimdi duşumuza geçelim. Sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeğim dediğimde sıfır karp gittiğim için az bir şey etim var. Oh, göreceğiz. Kapıda koçun yanında görüşmek üzere. Güzel oldu mu? Süreçten keyif alacağım. Ben oraya çıkıp en iyi haline çıktıktan sonra aklıma şu kadar soru işareti kalmadıktan sonra inerim, sonuncu da olsam mutlu mutlu abi. Hep beraber takımca gideriz, yemeğimizi yeriz. Ben mutlu olurum abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Müthiş işte bu kafa yapısı süper.
Ya aklımda şu yok yani. Muhammed abi bana şunu da yaptırsaydı.
Ama zaten daha bunun üstü bir şey olmazdı. Bu müthiş bir irade yani. Bu kaç insan 15-17 kilo kas kazanmak çok zor oğlum.
Bir yıl abi lütfen.
İşte bu gerçekten bu gerçek idmanlarla olan bir şey. Hani müthiş bir ilerleme. Altın üstünü acayip sollamış durumda zaten. Acayip sollamış durumda.
Direkt bodybuilding ya.
Olay bu. Kafa.
Olabildiğince abi şöyle büyüyelim.
Aynen.
Adele ne kadar yerse 130-140 kilo. Hiç fark etmez abi benim için.
Aynen gittiği yere kadar abi.
Hiç fark etmez abi.
Müthiş. Faruk gerçekten inanılmaz bir noktada 3 hafta kala beni resmen büyüledi. Müthiş. Müthiş ağır kaldırıyor. Sıfır karbonhidrat alıyor.
Bunları duymak beni çok onore ediyor bu arada.
Eyvallah adamım.
Ben böyle popolamayı hiç sevmem ama bunlar gerçek cümleler olduğunu bildiğim için, hani çok işler söylediği için abi gerçekten.
Kesinlikle 3 hafta kala sıfır karbonhidrat alıp hani 4 plaka squat yapmak inanılmaz. Fazlasıyla geri geliyor. İnanılmaz gurur duyulası.
Evet arkadaşlar, idmanımızı bitirdik. Muhammed abiyle öğünlerimizi attık. Bizi misafir etti. Çok teşekkür ediyorum gerçekten kendisine. 3 hafta kala hangi konumda olduğumuzu gördük. Canlı görme zaten her hafta YouTube'dan dinleyiz ama canlı görmesi çok farklı bir olaydı. Benim için çok inanılmaz bir anı da oldu bu arada.
Kesinlikle müthiş, müthiş bir atlet. Müthiş bir ilerleme.
Gerçekten atletin eseri burada. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Eyvallah adamım, sağ ol.
Ben denileni yapıyorum bir asker gibi. Beni yönlendiren kişi Muhammed abi, gerçekten aramızdaki bağ da çok kuvvetli olduğuna inanıyorum ben.
Kesinlikle. Müthiş ilerleme. Daha gençlerde bu kadar kuvvetli adam. Yani beni resmen cezbetti. Çok güzel bir kontrol oldu 3 hafta kala. Tekrar İstanbul'a dönecek, yorulacak ama helal olsun, çıktı geldi.
Abi yorgunluk benim için hiç dert değil.
Müthiş.
Ben buraya geldim, dopingimi aldım şu an.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ben böyle sıfır kart daha devam ederim hiç.
Aynen. Aynen.
Muhammed abi desin daha da aç kalıyoruz. Protein de yemiyorsun, devam.
<laughs> Ama en azından nerede olduğunu fotoğrafların yerinde canlı görmek gerçekten çok daha fark ettiriyor. Şu an kafamda çok daha oturttum planını. O yüzden bundan sonrası çok daha keyifli olacak. İzmir'de görüşürüz.
Arkadaşlar bitirdik. Bugün de sonuna geldik. Şimdi İstanbul yolculuğu. Çık gel. Biraz yordu ama olsun. Jim Kong da bizi ağırladığı için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa belirtin. İstediğiniz içerikleri söylerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.